Antalya Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından organize edilen Sahilde Sinema Var, Maskeli Sinema etkinliği bayi toplantısı filmiyle izleyiciyle buluştu. Konyaaltı Sahili Beach Park Varyant Meydanı'nda ücretsiz gerçekleştirilen etkinlikte sosyal mesafe ve güvenlik önlemleri titizlikle uygulandı. Etkinlik alanı bariyerlerle çevrildi. Vatandaşlar iki ayrı kapıdan sosyal mesafe kurallarına uygun bir şekilde sinema alanına alındı.
Evet abi, çeviririz galiba.
Giriş kapılarında güvenlik görevlileri vatandaşların ateş ölçümlerini gerçekleştirdi. Alan girişinde vatandaşların el dezenfekteleri yapıldı. Maskesi olmayan vatandaşlara maske verildi. Aylardır sinemaya hasret kalan Antalyalılar, denizden esen meltemin yüze vurduğu açık alanda beyaz perdede sinema izlemenin keyfini yaşadı. Sinema severler güzel bir Akdeniz akşamında kahkahalarla dolu unutulmaz bir gece geçirdi. Etkinlikte sinemanın vazgeçilmezi patlamış mısır ve içecekler de unutulmadı. Her hafta Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri ücretsiz gerçekleştirilecek etkinlik kapsamında sinema izlemek için Antalya Büyükşehir Belediyesi web sitesinden katılım başvurusu yapmak gerekiyor.
Gelin bakayım, kahvaltı edeceğiz. Haydi.
Temmuz ayı başlarına kadar sürecek sinema günlerinde organize işler sazan sarmalı. Biz Böyleyiz, Bizim için Şampiyon, Yedinci Koğuşta Mucize, Hedefim Sensin, Aykut Enişte ve Merhaba Güzel Vatanım gibi Türk sinemasının birbirinden güzel yapıtları Antalyalılarla buluşacak. Açık havada sinema keyfi on üç Haziran'da bayi toplantısı, on dört Haziran'da Biz Böyleyiz filmlerinin gösterimiyle devam edecek.